Arkadaşlar çadırlarımızın toplama videosu çekeceğiz, tamam mı? Şimdi burada üç tane çadırımız var. Üçünü de sırayla toplayacağız bak. üç tanesinin toplaması hepsi hepsi üç dakika dört dakika sürmüyor. Bu arkadaşlar sekiz kişilik oturan altı kişi yatabilen çadırımız. Tamam bak, kurulumu ne kadar basit, ne kadar kolay. Şuradan direğini içeri veriyorsun. Şöyle. Direği içeri verdim. Şu içini çıkarın arkadaşlar. İçini çıkarmazsanız çadırı toplayamazsınız. Şöyle. Hemen katlıyorsunuz arkadaşlar. Çadırı katlıyorsunuz üstüne. Çadırı kırmayın, bükmeyin, eğmeyin. Bu çadırlar kırılmıyor, çeliktir. Şöyle eğdin ya abi. Şöyle çeviriyorsun. Tamam mı? Bak ters sekiz yaptım bunu. Bu zaten kendisi geliyor. Bak kendisi geldi. Üstüne katlıyorsun. Bu kadar. Bu bir. Hemen yuvarlak halde. Çantası da burada. Çantasına geçiriyorsun. Şimdi gel ikinciye. Bu da arkadaşlar armut çadır dediğimiz çadır. Bu da on kişi oturan, yedi sekiz kişi yatan çadırımız. Bu da iki doksana iki doksan çadırımız. Bunu da hemen topluyorum. Bak şurayı içeri veriyorsun. Şöyle. İçeri katladın. Şöyle. Yere yatırıyorsun. Bakın bu az geri çıkıyorsunuz. Bak şu içini çıkartmazsanız arkadaşlar bak. Şu içini çıkartmazsanız çadırı toplayamazsınız. Çünkü bu çelik tellere dolanıyor. O yüzden içini önce çıkaracaksınız. Bak şuradan da şöyle açalım, havası insin. Heh. Havası insin bunun. Bunu abi istersen üstüne de atabilirsin. İstersen şöyle içine de atabilirsin. Ama önce düzelttikten sonra şöyle. İçine atıyorsun. Hemen şöyle. Bak. Havasını da indirelim. Şöyle. Katlaması arkadaşlar bak. Bütün bu çadırı kullanan bütün kullanıcılar en büyük hatayı katlamada yapıyor. Katlaması çok basit arkadaşlar. Bak şöyle katladın. Katladın şöyle. Bakın şunu şöyle direksiyon gibi çeviriyorsun. Çevirdin mi? Bak ters sekiz yaptın. Yakından çek bak. Ters sekiz yaptın mı? Bu zaten otomatik geliyor üstüne bak. Geliyor şöyle katlıyorsun üstüne. Yuvarlak bir hale geliyor. Çantasına koyuyorsun. Bu kadar basit. Bu da böyle dursun. Şimdi bu aşiret paketi olan en büyük çadır. Bunda da bunlardan bir farkı yok. Sadece bunda iki direk, şey altı köşedir, o dört köşedir. Şunun da abi şöyle içeri veriyorsun.
Katlıyorsun böyle. Sonra bir daha veriyorsun direği içeriye. Bunda iki, iki defa veriyorsun içeri çadırı. Şöyle çektin. Katladın böyle üstüne. Yere attın. Yere attıktan sonra arkadaşlar bak. Bu az geri çıksana. Şu altını bak. Şu altını dolanıyor, gördünüz mü? Bu altını çıkartmazsanız çadırı katlayamazsınız. Bunu önce şöyle güzelce bir kurtarın. Bak şöyle. Heh. Bu çadırın tabanı. Bunu kurtardıktan sonra çadırınız rahat toplanır. Şöyle kaldırın, içine at. İster istemez çelik tellere dolanıyor. O yüzden bunu önce çıkartıyorsun, sonra katlıyorsun üstüne. Havasını da indirdin mi? Çadırın toplaması arkadaşlar bir dakika sürmüyor. Ben biraz anlatarak söylüyorum. Anlayın diye yavaş yapıyorum. Normalde bunlar arkadaşlar beş dakikada yirmi çadır kuruyorum. Siz anlayın diye bak şöyle katlıyorum. Şöyle üstüne katladınız. Bak şöyle. Şunu direksiyon gibi çeviriyorsun bak. Ters sekiz bak şöyle. Ters sekiz yaptın. Tamam mı? Bu zaten kendisi geliyor bak. Gördünüz mü? Kendisi kalktı bu. Şunu bırakmıyorsunuz. Bunu üstüne katlıyorsun. Bu kadar. Yuvarlak bir şekle geldi bak. Şimdi bunu çantasına koyacağız. Hepsi bu kadar basit. Anlamayanlar arkadaşlar YouTube kanalımda abone olun. YouTube kanalım Kemal Akbaşlı. Abone olun. Bu tür videolar için sürekli paylaşım yapıyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın.